On Madde kanalına hoş geldiniz. Bugün on maddede Alper Saldıran'ı tanıtacağım. on altı Eylül bin dokuz yüz seksen dört tarihinde doğmuştur. İlk sahne deneyimini beş yaşında anaokulunda yaşamıştır. İlkokuldayken tiyatro ve dans ile ilgilenmiştir. Lise eğitimini Turizm Lisesi'nde yaşamıştır. Üniversiteyi Yeditepe Üniversitesi Güzel Sanatlar bölümünde okumuştur. İlk dizi deneyimini Bir Dilim Aşk dizisiyle yaşamıştır. İlk beyaz perde deneyimini Anadolu Kartalları adlı oyunda yaşamıştır. bir yetmiş üç boyundadır. Başak Burcu'dur. Pınar Tuncegil ile altı senelik ilişki yaşamıştır.